Ben bundan dolayı sizin ziyaretinizde başkanım beraber yönetim kurulu ve genel sekreterimize çok teşekkür ederim. Her zaman
Genel kurulu gerçekleştiren Malatya Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanımızı tekrar kutlamaya, başarıların devamı dilemeye geldik. Bizler de yine aynı ay içerisinde bir genel kurulu gerçekleştirmiştik. Genel kurulda da bizim üyelerimizin de teveccühüyle yeni bir yönetim kurulu oluşturduk. Hem yönetim kurulumuzun başkanımızla tanışması hem de kendilerine başarılar dilemek için bugün buradayız. Bizi kabul etti, teşekkür ediyoruz kendisine.
Mali Müşavir ve Muhasebeci Odası dediği zaman esnafla sanatkarla iç içe olan, ortağımız olan, bizimle beraber acı ve tatlı günlerimizi beraber yaşadığımız bir kurum. Biz kurumda razıyız. Allah işlerini rast getirsin. Hep beraber Malatya için, hep beraber esnaf için, hep beraber Malatya'yı kalkındırmak için birlikte, beraberlikte bütün sivil toplum örgütleri olarak beraber çalışmamız lazım Malatya'yı. Ne yapmamız gerekiyor? Gücümüzün yettiği, dilimizin döndüğü kadar söylemek lazım. Ki muhasebeci arkadaşlarımız da biliyorlar, özellikle de pahalılığın çok başını aldığını gittiğini, artık bu pahalılığın önüne geçmek lazım, dur demek lazım, önümüzü görmek lazım. Esnafımız sattığını tekrar yerine koyamadı endişesi var. Vatandaşın evine aldığı eşyayı bir daha alamayacağını, bir gün sonra aynı fiyata bulamayacağını, özellikle de bayan kardeşlerimiz, annelerimiz, bacılarımız gittikleri zaman elinin boş döndüğü, filesini dolduramadığı bir günle karşı karşıyayız. Ama bu ülke bizim, bu ülkede birlik, beraberlik, kardeşlik savunmak hepimizin boynunun borcu. Ama mutlaka yetkililerin de bunu artık biraz dur demesi lazım. İşte bugün bir Milli Eğitim Bakanı'nın siz de biliyorsunuz bir açıklaması var. 81 ilde 100 bine, 100'e yakın ekmek fabrikası kuracak. Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın görevi bu olmaması lazım. Taşımalı eğitimin sorunu bitirdin mi? Bitirmedin. Okulların sorunu, öğretmenlerin sorunu, fiziki bakımında, temizlik bakımında bunları bitirdin, bitirmedin. Şimdi ekmek senin neyine Sayın Bakanım? Ya geçen gün Malatya gelişinde bana söz verdin. Dedin ki taşımalı eğitimin sorunu bitireceğim. Ama sorun halen sırtında duruyor. Halen insanların dalında duruyor. 7.30'da Milli Eğitim taşımalı eğitime mazot fiyatı anlaşma yapmış. Bugün mazot 30 lira 10 kuruş. Siz bunları çözdünüz mü? Bunun önüne geçtiniz mi ki bugün kalkıp? Yarın inşallah buğday da eker, arpa da eker Sayın Bakanımız. Bunları yaparsa artık millet eğitimde Artık eğitimin önünün açılması lazım, eğitimin gelişmesi lazım. Dünyada eğitimin söz sahibi olması lazım ki bizim Sayın Bakan gerçekte çok yadırgadı. Sayın Bakanım kalkıp da ben ekmek fabrikası kuracağım, ekmeğin pahalı, ekmek fabrikası kuracağım. Ekmek üretmek esnafın işi, vatandaşın işi, halkın işi, devletin de işi değil. Yani şimdi bugün belediyeler devletlerle rekabet yapıyor esnafla. Esnaf da belediyeyle rekabet yapabilir mi? Yapamaz. Gücü yok. Gerçekte siz de görmüştürsünüz. Geçen Dışişleri Bakanımız buraya geldi. Esnafı biraz gezinti yaptılar. Milletvekilleri de yanında. Esnafın tamamen razı olduğunu, çok iyi olduğunu, milletvekillerinin kendilerine çok ilgilendiğini, hiçbir sıkıntı olmadığını Sayın Bakan'a anlattılar. Bu bakan da Sayın Bakanımız da bugün Bakanlar Kurulu, eski Bakanlar Kurulu, şimdi kabine toplantısında anlatacak. Diyecek ki Malatya'da esnaf ve sanatkar camiasını gezdik. Hiçbir sorunu yok, hiçbir sıkıntısı yok.
Hiçbir sıkıntı yok.
Malatya'nın sıkıntısı yok diyecek. Bu da bizim esnafın yaptığı, ben televizyonda kendim dinledim ve bunu televizyonlarda çok da reklamı oldu. Malatya'da hiçbir sıkıntı yok, esnaf sanatkarın sıkıntısı yok. Milletvekillerinin bütün konularına ilgilendiği, kendilerine her gün çok büyük yardımcı olduklarını açıkça dile getirdiler. Bundan sonra da esnaf sanatkar camiası benim sıkıntım, benim şuyum var, ben çocuğun parasını ödeyemeyeyim, ben mazot parasını karşılayamayayım, ben bunu yapamayayım demeye de hakkımız yoktur. Çünkü biz halen Malatya dışına çıktığımız zaman dolar düştüğü zaman oynadınız mı oynamadınız mı diye. Bize bir de bunu söyler. Onun için ben inşallah bundan sonra Malatya'nın bir sıkıntısı olmadığını öğrendik. Bizim de artık daha bundan sonra konuşmaya da hakkımız yok. Haddimizde olmaması lazım. Çünkü dün bakana söylediler. Bakan da bugün Cumhurbaşkanı'na bunları anlatacak. Milletvekilinin de çok razı olduğunu, milletvekillerinin bütün sorunlarına ilgilendiğini açıkça dile getirdiler. Ben kendilerine teşekkür ederim. Malatya halkına da teşekkür ederim. Esnafına da gerçekten sıkıntımız yokmuş. Tekrar hoş geldiniz. Sizleri ağırlamakta, sizleri karşılamakta da büyük bir mutluluk duydum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çünkü siz bizim esnafımızla ortaksınız.